Saygıdeğer dostlar, hepinizi aşkı niyazlarımla selamlıyorum. Bugün Şah T V ekranlarında doksan bir kelam, doksan bir ayet konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz Alevi Bektaşi irfanında doksan bin kelam, doksan bin ayet gibi bazı kullanımlar var. Bu ne anlama geliyor? Bugün bunu anlatacağız size. Ee, şimdi Alevilikte doksan bin kelam e, ifadesini anlamak için öncelikle miracı anlamak gerekiyor. Yani Hazreti Peygamber'in e, miraca çıkarken e, yaşadıklarını bilmek gerekiyor. E, biraz Sünni ve Şii miraç anlatılarından farklı e, Alevilerdeki miraç anlatısı. Fakat Alevilerdeki miraç anlatısının büyük bir kısmını yine biz Şii ve Sünni hadis ve tarih kitaplarından e, tespit edebiliyoruz. Yani yazılı olarak bir kısmı e, bu hadis kitaplarında var. E, şimdi doksan bin ayet Allah'ın Miraç'ta iken Hazreti Peygamberle konuştuğu ifade edilen veya inanılan e, cümlelerdir. Yani Hazreti Peygamber Miraç'tayken Allah'la doksan bir kelam konuştu. Allah'ın her sözü de ayet olduğu için bu doksan bin kelam veya doksan bin ayet şeklinde Alevi irfanında ifade ediliyor. Mesela bin altı yüz on iki tarihli bir e, Şeyh Safi buyruğuna göre e, Hazreti Peygamber Miraç'ta e, Allah'la doksan bin kelam konuştu. Bunlardan e, otuz bini şeriat kapısıyla ilgili idi. otuz bin tanesi tarikat kapısıyla ilgili idi. otuz bin tanesi de hakikat kapısıyla ilgiliydi. Peki marifet kapısı ne oldu? Marifet kapısı sır olarak ifade ediliyor. Çünkü e, bildiğiniz üzere Alevilikte dört kapı müfredatı var. Bu dört kapıdan birincisi şeriat kapısı, ikincisi tarikat kapısı, üçüncüsü marifet kapısı ve dördüncüsü de hakikat kapısı. E, marifet kapısındaki e, bilgiler e, genellikle insana e, irfan yoluyla veya keşif yoluyla verildiği için bunlar kendi e, kişisel tecrübeleri olduğu için insanın bunlar sır olarak kabul edilmiştir. Fakat e, şeriata, tar- tarikata ve hakikate ait bilgilerin otuz bin kelamdan olmak üzere doksan bin kelamla anlatıldığı Alevi arifleri tarafından ifade edilmiştir. E, hatta bu bahsettiğimiz Şeyh Safi buyruğunda yani otuz bin kelamın şeriat için kafi, otuz bin kelamın tarikat için yolu, otuz bin kelamın hakikat için de hali olduğu ifade edilir. Çünkü hakikat hal diliyle konuşmaktır. Yani hakikat kapısına eren bir insan, hakikati tamamlayan bir insan artık evliyadır, velidir e, ve onun e, hareketleri, tavırları, davranışları, yaşayışı, yemesi, içmesi, oturması, kalkması onun artık evliya olduğunu gösterir ve artık o hal ehliyle kendi veliliğini cümle canlara ifade eder, gösterir. Daha doğrusu bunu göstermek için de özel bir çaba sarf etmez. Çünkü o kişi zaten evliyadır. Bunu göstermek için çaba sarf etse o riyaya girer, onun sahtekar olduğunu gösterir, evliya olduğunu göstermez. O nedenle buradaki hal kelimesi aynı zamanda e, olgunluğu da ifade eder ve aynı zamanda Hazreti Peygamber'in hakikat benim halimdir e, hadisine de atıftır. Sevgili dostlar, e, marifet kelamı ise sırrı emirdir. Yani Hazreti Ali'nin kudret nurunda sır edilmiştir. Bu buyruk metninde aynen böyle ifade ediyor. Diyor ki Hazreti Ali'nin kudret nurunda marifet kelamı sır edilmiştir ve bu marifet kapısındaki bilgiyi de yine Hazreti Ali insanlara anlatmıştır, açıklamıştır. Mesela Yunus Emre şöyle diyor bir şiirinde, diyor ki doksan bin kelimeyi hak söyleyecek Habib ile otuz bini sır olacak, ben o sır olandaydım. Yani diyor ki burada Allah doksan bir kelimeyi Habibine yani Hazreti Peygamber'e anlattı. Bunlardan otuz biri sır oldu. Ben de diyor o sır olan kelamlar arasındaydım. Ee, yine Yunus Emre başka bir şiirinde şöyle diyor. doksan bin hak kelamı, altmış bin hassa amı, otuz bini hassul has oldurur sır içinde. Yani burada doksan bin hak kelamı var. Bu doksan bin kelamın üzerine de otuz bin daha ekleniyor. Bunun otuz bini de sır oluyor. Yani marifet kapısındaki bilgiden bahsediyor, kelamdan bahsediyor. Mesela Kul Ümmet biliyorsunuz çok meşhur bir Kızılbaş şairi. Ee, o bir şiirinde diyor ki doksan bin kelamı şerh etti buldu, kimin nihan kimin aşikar oldu. otuz bini belli şeriat doldu, sedetti bağladı nefsi avamı. otuz bin tarikat iptida hali, evvel rehberinden sundular eli, gösterdi erkanı sürdüler yolu, hoş bekle dediler post ile kıyamı. otuz bin marifet zat sıfat olmaz, aslı turabidir kumları görmez. doksan bin hakikat değmeye ermez, tanış rehberinle bozma nizamı. Yani burada her kapıda otuz bin tane e, kelam oldu. Fakat bunun otuz bininin, yani marifetteki otuz bin kelamın sır olduğu ifade edilmiş. Yine Hacı Bektaş Veli Dergahı'nın postnişinlerinden Hamdullah Çelebi, biliyorsunuz bu on sekiz ve on dokuz, on dokuzuncu yüzyılda yaşamış. Hasreti manasıyla yazmış olduğu bir şiirinde şöyle diyor. otuz bini şeriatte, otuz bini tarikatta, otuz bini hakikatte bilenler bildi vallahi. Sevgili dostlar, özetle bununla ilgili tabii örnekler çok. Biz yine bu konuları özel şekilde aktarmaya gayret ediyoruz. Özetle otuz bin kelam, otuz bin ayet demek Hazreti Peygamber'in Miraç'tayken Allah'la konuşmuş olduğu e, cümleleri ifade ediyor. Daha doğrusu Allah'ın Hazreti Peygamber'e anlatmış olduğu e, cümleleri ifade ediyor. O nedenle bunlar bazı yerlerde ayet diye geçiyor, bazı yerlerde kelam diye geçiyor. Yani doksan bin kelam diyen de var, doksan bin ayet diyen de var. E, hatta bazı kayıtlara da bu yanlış girmiş, seksen bin ayet diye. E, fakat bunun aslı tabii doksan bin ayet. Orada mutlaka bir yazım yanlışı var. E, bunu da son olarak ifade edelim. Evet sevgili dostlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Beni sabırla dinlediniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.